İstanbul küfrün elinde ve yeryüzü karanlıklara gömülü. Mekke-i Mükerreme'de bu karanlıkları ebedi aydınlığa çıkaracak bir nur doğuyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz, Efendimiz, o büyük insan.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde, innel hamde ve ni'mete, ve ni'mete leke vel mülk, leke vel mülk, la şerike lek, la şerike lek.
Yüce Resul, ötelere uzanan bir heyecan, bir coşku, bir müjdeyle buyuruyorlar. Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker. Yıl miladi altı yüz altmış dokuz. Yezid bin Muaviye idaresinde elli bin kişilik İslam ordusu. İçlerinde güzide sahabeler ve aralarında seksen yaşlarında bir yiğit, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri. İstanbul'u küfrün kirlerinden arındırma ve Ayasofya'da çanları susturup ezanları hakim kılma sevdasındalar. Çetin bir kuşatma. Allah Allah sedalarıyla zorlanan surlar. otuz bin şehit, içlerinde yirmi yedi kadar sahabe ve aşılamayan surlar.
Yıldırım Bayezid, Musa Çelebi ve Sultan ikinci. Murat'la kuşatmalar devam ediyor. Ancak nasip Fatih Sultan Muhammed Han'ındır. Yıl miladi bin dört yüz elli üç. Hazreti Peygamber'den sonra geçen sekiz asır ve Konstantiniye'nin on birinci kuşatması.
Sabrımız artık yeter. Merde meydan konuşur. Hışm ile kından çıkar, kılınç kalkan konuşur. Ya şehit ya gaziyiz biz bu dava uğruna. Hak yolundan dönmeyiz. Bizde iman konuşur.
Diyen askerlerin azimle, sabırla, ihlasla yaptığı mücahede. Kuşatma tam elli iki gün sürüyor. Ve sancak surlara dikiliyor. İstanbul İslam'ındır artık. Böylece yüzyıllar öncesinden haber verilen peygamber müjdesi gerçekleşiyor. Yankıları Viyana kapılarından dinlenecek olan ezan sesleri duyuluyor burçlardan.
Ve İslam'ın huzur dolu aydınlık ufkuna kavuşan şehit sahabeler Bizans'ın kirli havasından kurtuluyor. Zamanla bu büyük zatların yerleri belirlenir ve gelecek nesillere muhteşem bir hazine, bir nur harmanı emanet olarak bırakılır. Böylece bu mübarek zatların kabirleri nesiller boyu ziyaret edilir, ruhlarına dualar okunur ve feyizlerinden bereketler dilenilir. Ancak bugün ne yazık ki Ayasofya'da ezanlar tekrar susturulmuş ve İstanbul'un havası yeniden kirlenmeye yüz tutmuştur. Kanat sesleri hüznü çağırır, dalgalar acıyı haykırır gibidir. Ama minareler, o göğe yükselen şehadet parmakları, bir umut, bir kurtuluş çağrısı olarak önümüzdedir, bağrımızdadır, içimizdedir.